Basket oynadığım dönemlerde aynı zamanda Marmara Üniversitesi'nde beden eğitimi antrenörlük bölümündeydim. Oynadığım takım playoff'lara kalamadığında burada okuluma devam etmek için, sınavlarıma girmek için İstanbul'a geldiğimde eski basketbolda oynadığım takımdan bir arkadaşımla karşılaştım. Daha sonrasında onunla sohbet ederken kendisi bana koreograf bir arkadaşının bir defile yapacağını söyledi. Ve fiziği düzgün, yakışıklı erkek modeller aradıklarını söylediler. Yapmak ister misin dedi böyle bir şey. Para da verecekler dedi. Çok cüzi bir rakamdı ama dedim harçlığım çıkar en azından. Tabii neden olmasın. Oraya başladım. O defileye çıktım. Orada bir model ajansı beni gördü, beğendi. Modelliğe başladım. Modelliğe devam ederken Best Model'e girdim. 2002 yılında Best Model seçildim. Ondan sonrasında modelliğe devam ederken yine bir markanın yüzüyken billboardlarında Diriliş Ertuğrul dönemindeki yönetmenimiz Metin Günay benim billboardlarımı görüyor ve bu çocukla ben görüşmek istiyorum diyor yeni projesiyle ilgili. Ondan sonra bana ulaştılar. O dönemdeki menajerim vasıtasıyla. Kendisiyle görüştük ve böylelikle yeni projesine dahil oldum başrol olarak ve oyunculuğa böyle adım attım. Tabii ki hiçbir deneyimim yoktu o zamanlar. Orada tiyatrocu bir oyuncuyla beraber çalışmaya başladık ve daha sonrasında ben dışarıdan eğitimler almaya başladım ve oyunculuğa devam etme kararı aldım bu şekilde.